You, you, you. California dreaming about you.
Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanal tasarımcımız Yener'e teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi tasarımları var. Yener'in kanalına gitmek için açıklamalar bölümünü kullanabilirsiniz. Videoya geçelim. Ara transfer döneminin en pahalı on biri yapacağımız kadro dört üç üç diziliminde olacak. Ara transferin en pahalı kalecisi Geronimo Rulli. Rulli yirmi dört yaşında, Arjantinli oyuncu Real Sociedad'a transfer olmuştu ve kaleci için yedi milyon euro ödediler. Ara transfer döneminin en pahalı stoperi Mattia Caldara. Mattia Caldara yirmi iki yaşında, İtalyan stoper Juventus'a transfer olmuştu. Juventus Caldara için Atalanta kulübüne on beş milyon euro bonservis bedeli ödedi. Stoperdeki bir diğer isim Jose Fonte. Fonte otuz üç yaşında, Portekizli West Ham'a transfer olmuştu. West Ham bu transfer için Southampton kulübüne dokuz milyon euro ödedi. Sağ bekteyiz. Sağ bekte Pedro Pereira var. on dokuz yaşındaki Portekizli oyuncu Benfica'ya transfer oldu. Arkadaşlar şimdi size soruyorum. En iyi genç oyuncu transferi yapan takımlar kimler? Hemen benim aklıma Atletico Madrid, Porto, Shakhtar Donetsk ve Benfica geliyor. Bu takımlar boş transfer yapmaz. Çünkü bu takımların squadları çok iyi. Benfica Pedro Pereira için Sampdoria kulübüne altı milyon euro ödedi. Devam ediyoruz. Sol bekteyiz. Sol bekte Jeffrey Schlupp var. yirmi dört yaşındaki Ganalı oyuncu Crystal Palace'a transfer olmuştu. Crystal Palace bu transfer için Leicester City'ye on üç milyon euro ödedi. Orta sahadayız. Orta sahadaki ilk isim Morgan Schneiderlin. yirmi yedi yaşındaki Fransız oyuncu Everton'a transfer oldu. Everton bu transfer için Manchester United'a yirmi iki milyon euro ödedi. Devam ediyoruz. Orta sahadaki bir diğer isim Gonçalo Guedes. Guedes de yirmi yaşında, Portekizli oyuncuyu Paris Saint-Germain transfer etti. Paris Saint-Germain'in kasasından bu transfer için otuz milyon euro çıktı. Orta sahadaki bir diğer isim ara transferin en pahalısı Oscar. Oscar yirmi beş yaşında, Brezilyalı oyuncu Çin ekibi Şanghay'a transfer oldu. Chelsea bu transferden altmış milyon euro kazandı. Sol kanattayız. Sol kanatta Julian Draxler var. Draxler yirmi üç yaşında, Alman oyuncu Paris Saint-Germain'e transfer oldu. Paris Saint-Germain Draxler için kırk milyon euro ödedi. Julian Draxler'in bireysel sponsoru Adidas. Draxler'in bugünlerde giydiği krampon daha çok savaş silahına benziyor. Eminim ki bu ateş de ediyordur. Sağ kanattayız. Sağ kanatta Dimitri Payet var. yirmi dokuz yaşındaki Fransız oyuncu Marsilya'ya geri döndü. Marsilya bu transfer için West Ham'a otuz milyon euro ödedi. Forvet'teyiz. Forvet'te Gabriel Jesus var. Gabriel Jesus on dokuz yaşında. Brezilyalı oyuncuyu Manchester City transfer etti. City'nin kasasından bu transfer için otuz iki milyon euro çıktı. Yedeklerdeyiz. Yedeklerdeki ilk isim Leonardo Pavoletti. Pavoletti yirmi sekiz yaşında. İtalyan oyuncu Napoli'ye transfer oldu. Napoli bu transfer için on sekiz milyon euro ödedi. Devam ediyoruz. Bir diğer yedek Alexander Pato. Pato da yirmi yedi yaşında. Brezilyalı oyuncu Çin ekibi Tianjin'e transfer oldu. Çin kulübü bu transfer için on sekiz milyon euro ödedi. Devam ediyoruz. Bir diğer yedek Axel Witsel. Bir para göz daha. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu Çin ekibi Tianjin'e transfer oldu. Pato ile takım arkadaşı oldular. Tianjin Belçikalı oyuncu için Zenit kulübüne yirmi milyon euro ödedi.
Devam ediyoruz. Bir diğer yedek Onyinye Ndidi. Ndidi yirmi yaşında. Nijeryalı oyuncu Leicester City transfer etti. Leicester'ın bu transferdeki amacı tamamıyla N'Golo Kante'nin yerini doldurmak. Kante çok değerli bir oyuncuydu. Geçen sene Leicester City forması giyiyordu. Leicester'ı şampiyon yaptı. Bu sene de Chelsea forması giyiyor ve Chelsea lider. Leicester bu transfer için Genk kulübüne on yedi milyon euro ödedi. Ve bir diğer yedek Memphis Depay. Memphis Depay da yirmi iki yaşında. Hollandalı oyuncu Lyon transfer etti. Ve son yedeğimiz Odion Ighalo. Bir para göz daha. Para severlerin sayısı her geçen gün artıyor. Nijeryalı oyuncu yirmi yedi yaşında ve Çin kulübü Yatay'ya transfer oldu. Yatay bu transfer için Watford kulübüne yirmi üç milyon euro ödedi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi on biri görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Hoşçakalın.